Minecraft oynayacağız. Bu benim ilk videom. Adım Muhammet. Muhammet Ali. YouTube kanalımın ismi Federal Muhammet. Bilmeyenler için söylüyorum. Evet. Hayatta kalma açacağım. Bonus sandık olsun mu? Yorumlara yazın. Bekliyorum şu an. Zaten bekliyor. Yorumlara yazdınız mı? Tamam. Ben bonus sandık olsun diyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz şu anda. Elmas yükleniyor. Kaynak paketleri yükleniyor. Dünya oluşturuluyor. Arazi oluşturuluyor. Bir dakika geçmiş bile. Bir dakika 12 saniye geçmiş. Daha oyun bile açılmadı. Demek ki oyun açılması bir dakikada fazlaymış. Evet. Arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazın. Zil tuşuna kafa atın. Parçalayın onu. Ve şansa çok güzel bir yerde doğduk. Bonus sandık nerede? Bonus sandık da yok. Bonus sandık ha. Ha, 4 tane yiyecek var. Bir tane balta, bir tane kazma, 2 ekmek, 2 tane elma, 2 tane kız, 2 tane basket falole, bir tane 400 çubuk patates. Elmas madenleri ineceğim. Elmas görürseniz eğer haber verin. Ya boş şey var aldım ya. Şimdi iki saatten de koyup mallık yapmam ben. Taşlarda hiçbir şey yaramıyor. Taş olmuyor. Ay, ay. Evet. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. 2 dakika geçti. Bu arada bu video 15 dakika olacak. O yüzden dikkatli olacağım. Şuraya bir gece kalmak için uygun bir yer yapacağım. Ya! Heh. Çok da büyük olmasına gerek yok.
Yaşayabildiğim bir alan olsun yeter. Hem taş topluyorum. Bence bu kadar yeter. Ben şöyle odunlarımızı yapalım. Şunu da yapalım. Kapı nasıl yapılıyor? Kapı. Kapı nerede bu arada? Kapı yok. Bu çalışma masasında yapıyoruz. Unuttum lan. Kapı. Bak şimdi burada kapı olacak. Ah, yok. Bak kapı. Bir tane odun eksik. Odun yaparız. Dur. Sen şöyle geçer misin? Evet abicim, ne diyorduk? Şöyle zengin kapımız da boş ver. Zombiler falan gelmesin diye hızlı hızlı eve girip gireyim yataktan. Düşmedi mi hala Cemre başına? Düşmedi mi hala Cemre başına? Düşmedi mi hala Cemre başına? Evet arkadaşlar, şöyle bize tak. Düşmedi mi hala Cemre başına? Buralarda engel oluyor. Düşmedi mi hala? Bak. Düşmedi mi hala? Düşmedi mi hala Cemre başına? Düşmedi mi hala Cemre başına? Düşmedi mi hala Cemre başına?
Şuraya da 1, 2 odun lazım biraz. Odun. Odun bitti. Neyse ki Allah'tan 5 tane odun var. Yeter mi arkadaşlar? İnşallah. Şöyle 7. Şuradan bir tane şerefsiz okçu ateş eder diye toprak var 8 tane. Kapatıyoruz. Yağmur yağar diye üstümüzü de kapatacağız. İstenmeyen yer geldi. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Önemli bir işim çıkmıştı. Evet. Odun toplamaya ineceğim. Oy. Kapıyı kapatalım. Birazcık da koyun kıt kıtlamalıyız ki tavuklar ölsün de karnımız acıkırsa. Ana tilki. Ana. O tavuğu yiyeceksin. O tavuğu yiyeceksin. Aha. Orada. Evet, görüyorsunuz. Tavuk tilkiye bakıyor. Oturup kalkıyor. Bakalım tavuk orada. Lan gerizekalı pissene. Tövbe. Evet. Bir tane koyun bulsak çok güzel olacak. Bu koyun değil. Koyun yiyen kurt. Aa, evimizin yakınlarında deniz var. Buraya gelip yüzeriz. Aa. Evet, arıyorum, arıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum, arıyorum, arıyorum, arıyorum. Hiç bulamıyorum. Şimdi hiç bulamıyorum. Bir koyun arıyoruz. Şu düştüğümüz hale bak. 3 tane koyun arıyoruz aslında.
Ya hayır, kurt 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 kur kur kur. Kor yeneler. Ya bir köy bulsak zaten. Şöyle ekmek yiyelim. Girdik biraz. Hoppa. 10 dakika olmuş. 5 dakikamız kaldı. Envanter kuruyu falan hiç açmadım. Şu anda yeni keşifler yapmaya çıktım. Koyun bulsak çok güzel olur. Çalışma masasını boş ver. Ne tane koyun? Pirinç koyun. Evin boş. Yatak olsun yeter. Yok. Ne geliyor lan sen? <laughs> Arkadaşlar bu dünya bana tanıdık geldi de neyse. Daha önceden dünya açmıştım. Oraya çok benziyor. Lan neredeyse aynısı. Ha koyun. Gün batıyor. Aa, iki tane koyun. Öl. İki de öldü. Bir. Gel. Gel koçum. İki. Aha üç tane. Odunum yok. Ya. Odunum boş ver dedim. Odundan sebep. He, Allah'tan ağaç var. Şöyle. Yatak. Bana o başlarım şimdi. Senin çalışma masana da, senin oyununa da. Allah'ım ya Rabbim. Çalışma masası yap. Koş. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.